Merhaba arkadaşlar. Ondalık gösterimle ilgili bir soru çözeceğiz. Uçakla seyahat eden bir yolcu kütlesi 8 kilogramdan az olan valizini kabine alabilmektedir. Aycan'ın valizinin kütlesi 9 tam %8 kilogramdır. Bu valizindeki bazı eşyaların kütlelerinin çözümlenmiş şekli aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloda ayakkabı, kitap, mont ve tabletin kütlelerinin ondalık açılımları üstü olarak verilmiş. Aycan valizinden bu dört eşyadan hangisini çıkarırsa valizini kabine alabilir. Öncelikle valizinin kütlesi 9 tam %8 kilogramdan 8 kilogramı eksiltelim. 1 kilo 1 tam %8 kilogram ağırlıktan fazlası çıkarılması gerekiyor. Şimdi kütlelerine bakalım. Ayakkabının kütlesini çözümleyelim. Bunu üstü olarak vermiş. Bunu ondalıkla açalım. 0,9 artı şurada 0 tam %8 toplanırsa 0 tam %98 olarak bulunuyor. Yani bu verilen kütleden daha az olduğu için yeterli değil. Kitabın kütlesine bakalım. 10 üzeri 0,1 ettiğinden 1 artı şurada 10 üzeri eksi 1 0 tam 10'da 1 toplarsak 1 tam 10'da 1 10'da 1. Şuraya istediğimiz kadar 0 atabiliyorduk, hatırlayalım. Bu kütlemiz dikkat edersek verilen şu kütlemizden fazla olduğundan kitabın çıkarılması gerekiyor. Diğerlerine de bakalım. Montun kütlesi de aynı şekilde çözümlersek 0,9 artı 0 tam binde 5 toplarsak 0 tam binde 905 olarak bulunacak. Tabletin kütlesine bakalım. Bu da 10 üzeri 0,1 ettiğinden artı aynı şekilde 9'u 0 tam binde 9 toplarsak 1 tam binde 9 olarak buluyoruz. Evet, burada en fazla kütlemiz dikkat edersek 1 tam 1 tam %10. Yani kitabın kütlesi oluyor.